Şimdi orta vadeli, ikinci orta vadeli program açıklandı ve burada yani halka yine masallar anlatıldı. İşte işsizliğin düşeceği yönünde, refahın artacağı yönünde 20 bin küsur dolar kişi başına düşen milli gelirin olacağı yönünde çok bu cümleleri daha önce de halklar duydu ve ne kadar doğru olup olmadığını onlar daha iyi biliyorlar tabii ki ama kime ne vaat ediyor ve esasen pazardaki, çarşıdaki durum nedir? Seni dinliyoruz.
2023'ten beri işte bu orta vadeli program diye bir hikaye tutturdular. İşte ekonominin rasyonel zemine oturtulması vesaire. Ama tabii 2026-2028 yıllarını içeren orta vadeli program daha önceki programlar gibi olmaya mahkum. Sebebi şu, bir kere iktidar bunu tamamen propaganda amaçlı yapıyor. Yani az önce ifade ettiğim gibi iktidarın esas niyeti anlı şanlı bir basın toplantısı, herkesin eline verilmiş olan bir malzeme ve bu malzemede işte milli gelir, kişi başına düşen gelir şu kadar yükselecek, işsizlik şöyle düşecek, enflasyon şöyle tek haneye düşecek vesaire. Ama şimdi bütün bu <clears throat> ortaya atılmış vaatlerin hepsi 2023'ten beri dile getirildiğine göre şimdi geldiğimiz noktada halkın yaşam koşullarına biraz ona bakmak lazım. Yani Mehmet Şimşek yönetimi iktidara geldiğinde, iş başına geldiğinde %38 olan enflasyon düşe düşe 3-4 puan düşmüş. Yani öyle bir şey ki az önce sizin haberlerde de pazar röportajlarında çok net olarak görülüyor.
Evet.
İnsanlar pazara çıktıklarında almaları gereken hiçbir şey alamadan evlerine elleri boş dönüyorlar. Şimdi bu insanlar ne yiyorlar, ne içiyorlar, nasıl bir hayat sürdürüyorlar, çocuklarını nasıl okula gönderiyorlar? Bunlar artık yıllardan beri bilinen şeyler haline geldi. Hakikaten insanların yaşam koşulları çok kötüleşti. Kiralarını ödeyemez, faturalarını ödeyemez duruma düştüler. İşte Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı biliyorsunuz artık verileri bile açıklanmamaya başladı. Yani bu sefalet tablosunun iyice ayyuka çıkmaması için verileri gizlemeye başladılar. TÜİK enflasyon rakamlarını hazırlarken verilerini gizliyor ısrarla mahkeme kararlarına rağmen.
Evet.
Yani bu o yüzden orta vadeli plan program dedikleri şey, hikaye aslında süslü bir manzumeden ibaret. İşte bunun adına pembe tablo diyebiliriz. Bunun adına pembe masallar diyebiliriz. Ama gerçekler tamamen farklı ve bu planların, bu programların hiçbirini tutmadığı bunca yıldır çok net bir şekilde görüldü. Mesela enflasyon hedefleri diyorlar.
Daha önceki programda 2026 yılında tek haneye düşeceklerdi. Şimdi onu 2027 yılına ertelediler. 2026 yılında %9.7'ye inecek demişlerdi daha önceki programda. Şimdi %16'ya inecek diyorlar. 2025 için ise çok tuhaf bir şekilde önceki OVP'de %17.52 idi enflasyon hedefi. Şimdi diyorlar ki %28.5'e yükselttik. Peki bunların bir öz eleştirisi var mı ortada? Hayır, öyle bir şey de yok.
Hayır, evet.
Diyorlar ki daha gerçekçi bir zemine oturttuk falan gibi bir takım politik ağızlarla halkı yutacaklarını zannediyorlar. Yani şimdi hepimiz biliyoruz ki 2025'in sonunda %28.5'e düşebilmesi için enflasyonun hakikaten mucize gerekli ya da TÜİK'in üç kağıtları gerekli.
Evet.
Yani ne İstanbul Ticaret Odası'nın enflasyon verileri, ne ENAG'ın enflasyon verileri, ne de çarşıda, pazarda ortaya çıkmış olan veriler hiçbirinin enflasyonun, yıllık enflasyon %28.5 olması ihtimalini öngörmüyor.
Görmüyorlar, evet.
Ama tabii ki böyle derseniz oldu derseniz oldururlar. İşsizlik yine aynı şekilde. İşsizlik için önümüze koymuş oldukları hedef işte 2025'te 8,5'a düşecek. Sonra 2026'da 8.4'e, 2027'de 8.2'ye, 2028'de de 7.8'e düşecek ve şöyle diyorlar, tarihi olarak %8'in altına düşüreceğiz diyorlar. Şimdi şu gerçeği hepimiz görüyoruz. Ekonomik sıkılaştırma adı altında uyguladıkları IMF programı üretimi öyle bir şekilde ketledi ki bunu enerji tüketimindeki azalmadan görebiliyoruz. Bunu sanayi üretimindeki, imalat sektöründeki üretim düşüşünden görüyoruz. Bu TÜİK verilerinde bile böyle. Ama diğer yandan diyorlar ki istihdamı arttıracağız, işsizliği düşüreceğiz. Nasıl yapacaksınız sorusunun yanıtı yok burada. Ne demek, ne diyeceğiz bu durumda? Yine yalan söylüyorlar. Yani işsizlik verileri de doğru değil. Ama diğer yandan şöyle bir gerçekliğimiz var. İşsizlik verilerini siz ne kadar doğru değil derseniz değil, TÜİK örneğin artık iş arama umudunu yitirmiş olanları işsiz saymıyor. Bunu Cevdet Yılmaz da basın toplantısında söyledi. Yani işsiz sayılmadığı zaman o TÜİK'in açıkladığı geniş tanımlı işsizlik diye DİSKAR'ın da özellikle altını çizerek vurguladığı %32'lik işsizlik rakamı hiçbir şekilde görünmez oluyor bunların orta vadeli programlarında ya da yapmış olduğu planlarda. %32'lik işsizlik ne demek biliyor musunuz? Yaklaşık olarak 12 milyonun üzerinde işsiz sayısı demek.
İşsiz var, evet.
Şimdi bu insanlar işsiz gezerken siz hala istihdamı düşürmekten bahsediyorsanız hakikaten kocaman bir yalan söylemiş oluyorsunuz ve evlerinde oturan, artık iş arama umudunu yitirmiş işsizlerin de hayatlarıyla dalga geçiyorsunuz demektir. Ama şöyle bir gerçekliğimiz de var. Yani işsiz sayısını azaltacağız derken Ara cümlelerde şöyle şeyler hissetmeye başladık. Yani bu tam zamanlı istihdam meselesi ortadan kaldırılıp esnek çalışma yöntemlerine girişmeye başladılar. Ve özellikle kadın işsizliği meselesini de vurgulayarak kadınları büyük ihtimalle bu esnek çalışma çerçevesinde son derece düşük maaş alan, yetersiz istihdam saatlerinde çalıştırılan, sigortası eksik ödenen ya da hiç ödenmeyen koşullara mahkum etmek istiyorlar. Gençleri ve kadınları özellikle. Bir başka nokta, kayıt dışı istihdamla ilgili mücadeleye dair tek bir ibare göremiyoruz. Yani gerçek manada yıllardan beri kayıt dışı istihdam yaklaşık olarak %26,3'tü hatırladığım kadarıyla 2024'ün son çeyreğindeki verilere göre baktığımızda. Yani bu çalışan nüfusun her 4 kişisinden bir tanesinin kayıt dışı çalıştığını gösteriyor. Bu kayıt dışı çalışma ne anlama geliyor? Sosyal güvencesinin olmaması anlamına geliyor. Emeklilik hakkının gasp edilmiş olması anlamına geliyor. Düşük ücretlere mahkum edilmesi anlamına geliyor. Patronların işten atmasının bir iki dudağın arasında olduğu bir konumda çalışmaları gerçeğini ifade ediyor. Şimdi bu şartlar altında çalışırken insanlar siz işsizliği şöyle düşüreceğiz dediğinizde bu koca bir yalan olarak ve insanların hayatlarıyla dalga geçme biçimi olarak da kendisini göstermeye devam ediyor. Tabii buna bağlı olarak mesela emeklilik meselesi az önce haberde izledik. Bu emeklilikte yaşa takılanlar meselesiyle ilgili hiçbir düzenleme olmadığı gibi önümüzdeki dönemde kıdem tazminatını gasp etmeye yönelik, bunu tasfiye etmeye yönelik bir planın da olduğunu görüyoruz. Bunu açıkça belirtmeseler bile geçen yıllardaki orta vadeli programlarda yine gündeme gelmişti.
Evet.
Şimdi ısıtıp yeniden önümüze koydular ve kıdem tazminatını tasfiye edecek bu tamamlayıcı emeklilik sistemiyle de insanların 10 yıl boyunca ceplerinden tırtıkladıkları %3'lük, %5'lik her neyse paraları da sermaye ve kamuya finansman açıklarını kapatma yöntemi olarak geliştirecekler.
Evet.
Ben hatırlıyorum, benim babamların döneminde tasarruf fonu diye bir şey vardı. Tasarruf bonoları. Yıllar sonra babam bunları çıkarttı ki 10 yıl boyunca ne bozdurulamıyordu bunlar. Artık hiç para etmez hale gelmişti. Bu tasarruf bonolarını bir yerlerde gidiyordun, kırdırıyordun yok parasına. Yani enflasyon o kadar yüksek hale geliyor ki sizin bu fonlarda toplanmış olan paralarınız kuşa dönüyor ve artık hiçbir anlamı kalmaz bir pozisyona geliyor.
Evet. Peki.
İşte tarımsal destekleri az önce siz haberinizde değindiniz.
Aynı şekilde evet.
Hiçbir Hiçbir manası kalmamış bir desteğe dönüşmüş durumda. Bu sadece çiftçinin desteksiz kalması değil, bu aynı zamanda halkın gıda güvenliğinin ortadan kalkması anlamına geliyor. Yani halkın gıda güvenliğinin ortadan kalkması hepimizin topluca açlığa mahkum olmamız gibi bir anlam taşıyor. Ya da gıda için eskisinden vereceğimiz paradan çok daha fazlasını ayırmamızı gerektiriyor ki hem ücretlerin baskılandığı hem fiyatların arttığı bu koşullarda açıkçası hastalıklı bir toplum yaratmaya yönelik hakikaten çok ciddi bir faaliyet var.
Peki.
Bir de son olarak şeyi söyleyeyim.
Peki. Kısaca eyvallah Ertuğrul.
Halkın üzerine yüklenen vergi yükünün artırılacağı gerçeğini, yani orta vadeli programın belki de en büyük vaadi gayri safi milli hasıla içerisindeki vergi yükünün arttırılması meselesi. Yani vergi oranının artırılması 25.3'e kadar çıkartılmaktan bahsediliyor. Yani çünkü nominal olarak vergi artışının herhangi bir kıymeti yok onların gözünde. Gayri safi milli hasıla içerisindeki vergi yükünün artırılması önemli ve bunu da sermayeden almadıklarını hepimiz biliyoruz.
Evet.
Kimden alacaklar? İşte en son bir kararnameyle esnafların vergi yükünü bir anda %50 arttırıverdiler.
Yoksul halktan.
Gerçek usulde vergiye bağlı kalarak, ama diğer yandaki açıkları da dolaylı vergiler yoluyla yapacaklar. Yani özetle şunu söylemek gerekirse özelleştirme politikasıyla, işsizlik vaatleriyle, emeklilerin içine düşürüldüğü durumla falan filan hepsiyle birlikte topladığınızda daha büyük sefalet dışında bir vaatte bulunmuyor bu orta vadeli program.
Hiçbir şey vaat etmiyor, evet. Peki.